Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Boğa Burcu için fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Evet, şimdi bayağı sıkıntılı olduğun süreçlerin içerisindesin ama geçecek. Bak burada da göz var, gördün. Şimdi burada diyor ki bir kapalı kilit çıkmış, tamam mı? Sen bu aralar biraz böyle kısmetlerim kapan, kapandı. İşte ne yaparsam olmuyor. Nereye, neye elime atsam elimde kuruyor falan gibi düşünüyor olabilirsin. Ama bak üzerinde temiz bir aydınlık var. Sakın böyle düşüncelere kapılma. Çünkü o kısmet kapıları evet önümüzdeki günlerde açılacak. Şimdi etrafında biraz yoğunlaşmış dedikodular var. Şimdi bu ne olabilir? İşte arkadaş ortamında olabilir, aile içerisinde olabilir. Biraz böyle daha böyle yoğun dedikoduları duyacağın, dedikoduların içinde olacağın. Hatta böyle bu dedikodu yapanlara falan da böyle çok sinirleneceğin. Hani birilerinin yalan söylediğini fark edebilirsin. Bu yalan söyleyen insan, ne bileyim senin annen bile olsa gerçekten çok sinirlenip böyle fevri tepkiler verebilirsin. Çünkü bu tür şeylerden hoşlanmıyorsun. Hani böyle herkes daha düzgün olsun isteyen bir kişiliğin var. Burada bir pense çıkmış, bir şeyleri düzeltmek adına harekete geçeceksin. Minik minik sinsi düşmanların var. Bak e, arkadaş çevrende evet sana destek olacak, seni seven, e, senin yanında olacak insanlar var. Ama bir taraftan da arkadan minik minik sinsi sinsi yılanların var. Ha sana bir şey yapabiliyorlar mı? Hayır, yapamıyorlar. Çünkü sen daha güçlü bir insansın. Ama ne yapıyorlar? İşte arkandan mesela birileri seninle ilgili güzel bir konuşma yapıyor. Aa, evet evet ya tabii tabii öyle falan gibi. Hani seni böyle aşağı çekecek konuşmalar yapıyor olabilirler arkandan. Burada dikkat et. Hemen önümüzdeki günlerde böyle nişan gibi, nikah gibi, nişan gibi bazı kalabalıkların içerisinde bulunacaksın. Şimdi burada bir ay yıldız çıkmış. Devlet kapısında bir şeyleri düzeltmeye çalışır gibisin. Şimdi böyle bu devlet kapısıyla ilgili ne bileyim belki bir vergi borcu olur, bir vergi dairesiyle ilgilidir. Ya da böyle ödemen gereken bir şey vardır, unutmuşsundur, ödememişsindir. İşte bu birikmiştir, çoğalmıştır. İşte bunun için harekete geçeceksin gibi görünüyor. Bir şeyleri düzeltmeye çalışacaksın. Bir yedi rakamı çıkmış. yedi vakit. Ayın yirmi yedisi, ayın yedisi gibi bir birileriyle bir yol planı yapabilirsin. İşte bir yerlere gitmek, uzaklara gitmek, bir iş konusu için belki de gitmek gibi bazı durumların olacak. Şimdi burada bu kilidin e, tam üzerinde gördüğünüzde kocaman bir kedi var. Diyor ki evet bu kilit açılacak ve burada sen e, daha rahat edeceğin, daha rahata, huzura kavuşacağın zamanların içerisine gireceksin. Evet, aydınlık kapılar açılıyor. Böyle kısalı uzunlu gidecek olduğun yolların var. Şimdi burada <clears throat> bir kere bolluğun, bereketin artıyor. Önümüzdeki günlerde daha güzel haberler alacaksın. İş konularıyla ilgili de daha güzel haberler alacaksın. Burada bir yanan dilek mumu çıkmış. Demek ki senin bazı konularda dile, dileklerin Hani dileğin, muradın, istediklerin varsa bunlar gerçek olacak. Yalnız burada böbreklerle ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsin. Böbreklerine dikkat et. Yani böyle ne bileyim böyle böbreklerin falan ağrıyor olabilir. Evet, bir şeylerin farkına varacaksın, tamam mı? Mesela neyin farkına varacaksın? Birileri seni birisi hakkında dolduruyor olabilir. İşte bunu fark edeceksin. Diyeceksin ki evet ya diyeceksin, bunlar beni nasıl böyle yönlendirebiliyorlar? Ya da bu zamana kadar bunlar beni nasıl yönlendirdiler? Ben nasıl gerçekleri görmedim gibi kendi kendine kızabilirsin birisiyle ilgili. Şimdi burada bak bir, iki, üç kişi, hatta birisinin kafasının üzerinde başka birini düşünüyor. Burada sanki böyle e, kafası insan ama vücudu at gibi çıkmış. Diyor ki birisinden muradın var, birisinden istediğin, beklediğin bir şey var. Şimdi bu ne olabilir? Bu senin ailenden birisi olabilir. Hani böyle birisinden bir borç istemişsindir ya da bir yere ödemen vardır. Destek olacağını söylemiş, söylemiştir. Ama sonrasında destek olmamıştır. İşte burada bir hainlik görebilirsin. Yani vereceğim dediği şeyi vermeyebilirler sonradan. Evet, işte birinden muradım var. Onu şimdi işim çıktı, bir yere gittim. Şimdi burada diyor ki bak kapalı bir yerdesin, tamam mı? Tek başına gibisin. Sanki böyle belki bir ev, bir oda gibi böyle tek başına gibisin. Ve burada biraz aslında ne olacak biliyor musun? Biraz böyle biraz daha kendini dinledin. Oğlum, oğlum İn şuradan, ne işin var ya? Bir de inat ediyor. Biraz daha böyle kendini dinlediğin, biraz daha böyle ya evet bir şeyleri yanlış yaptığını fark ettiğin bir zamanın içinde olabilirsin. Ha, merak etme, yanlışlarını düzelteceksin. Önümüzdeki günlerde daha güzel süreçlere gireceksin. Birilerinden böyle bir beklentilerin varsa evet ilk başta karşılaş, karşılanmayacak gibi görünüyor ama sonrasında evet beklediğin şey neyse alacaksın onu, merak etme. Yalnız çok sinirli olabilirsin. Gerçekten çok sinirli, çok asabi olabilirsin. Önünde aydınlık kapılar İnşallah açılacak. Bak şimdi. <clears throat> Şimdi karşılıklı durmuş iki kişi el ele tutuşmuşlar. Birileri hakkında konuşmalar yapıyorlar. Kafalarının üzerinde bir çatı var. Bu şimdi sen ve eşin olabilir. Aranızda bir yılan var bak. Bugüne kadar aranıza giren, sizi birbirinize düşüren, size kötülük yapmaya çalışan insanların farkına varacaksınız. Hani bugüne kadar aranızda hep problemler, bilmem belki otuz yıldır evlisin, belki ne bileyim on yıldır evlisin. Hep aranıza birileri girmiş, hep aranıza giren kişiler sizi birbirinizden uzaklaştırmaya başarmışlar. Beş vakit içerisinde bunun hani bunun yanlış olduğunu, bunun kimin yaptığını, işte burada bir yanlış var ama o yanlışın kim olduğunu hep başkasını ummuşsun ama başka biri olduğunun farkına varacaksın. Diyeceksin ki ha evet doğru. Bunlar da bunu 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 yaptılar diyeceksin.
Burada bak elinde bir alev var, gördün mü? Böyle iki kişi var karşında. İki kişinin karşısında durmuşsun, onlara yol göstermeye çalışıyorsun. Ancak onların senin gösterdiği yoldan gideceklerini zannetmiyorum. Çünkü onlar biraz inatçılar, öbür tarafa yönelmişler. Sen burada diyor ki burada bir yerlere imza atmak gibi bir durumun olabilir. İşte bunlara da imza atmak için o tarafa doğru çekiyorsun ama yok, onlarda yok o. Bir ay yıldız çıkmış. Burada birisiyle konuşuyorsun. Devlet kapısıyla alakalı bir işin varsa, bir problem, bir sorun varsa çözülüyor. Bir yola gideceksin. Yandan bir yol açılmış. Evet. Burada diyor ki çok güzel haberler, çok güzel kısmetler var sana gelecek. on beş ve C rakamları, on beş rakamı ve C harfi çıkmış. Hani ne bileyim cuma, cumartesi gibi, ayın on beşi gibi. Hani Şubat on beş, şimdi hemen oradan deme on beşi geçti diye. Şubat on beş gibi olabilir. Evet, burada bir kalp var. Ee, aşk meşk meseleleriyle ilgili yolunu daha net görmeye başlamışsın. Bir atın önünde durmuşsun, böyle alnı beyaz bir at. İnşallah bazı konularda muradına ereceksin diyor. Hemen böyle kalabalık ortamlardasın. Kalabalık ortamlarda da gayet güzel bir şekilde yolunu bulacaksın. Bak tertemiz bir yol açılıyor. Burada bir iri yapılı birinin tam kalbini görüyor musun? Bak şuradaki kalbi gördün mü? Böyle kalbiyle ilgili hani böyle aşık olabilir, birini çok sevebilir, bazı görmediği gerçekleri görebilir. Daha güzel, daha düzgün bir şekilde yolunu görmeye, yolunu çizmeye başlayacak. Düşürüyordu bak. Evet, hadi bakalım şimdi bir de niyetlenelim. Kartlarımızdan çekelim bakalım ne diyecek kartlar bize. Sabret diyor. Evet, sabret. Hanende huzursuzluklar var. Hane içerisindeki bu huzursuzluklardan dolayı iletişim kuramıyorsunuz. Yani doğru iletişim kuramıyorsunuz. Şimdi bir sen bir büyüme sürecinin içerisinde giriyorsun ama böyle hayatındaki insanla ilgili bazı kararsızlıkların var. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Burada dikkat et çünkü bazı şeyler son bulabilir diyor. Sezgilerine güven. Evet, zorlanacağın bir sürecin içerisinden geçiyorsun. Hatta burada bazı riskli kararlar alabilirsin ama bu alacağın riskli kararlar seni bir yenilenme sürecinin içerisine sokacak. Bir de hayatına güzel bir düzen getirecek. Farklı bir yere doğru gideceksin. Yani farklı bir hayat düzeninin içine girmeyi istiyorsun. Yani burada duygusal olarak hani duygularınla hareket etme, duygusal olarak bakma olaylara, çünkü burada ya hep ya hiç diyeceğim bir süreçtesin. Ardından yeni başlangıçlar yapacaksın. Bir kere diyor ki hayallerin gerçek olacak. Sevdiklerinden destekler göreceksin. Güzel destekler. Ama biraz kafa karışıklıkların var aşk konusuyla ilgili. Şimdi bazı adaletsiz durumlar varsa bu adaletsizliklerle ilgili ilahi adalet değerini bulacak. Gerçek adalette İlişkinde, ortaklıklarında dengeye geliyorsun çünkü çözüm yolları geliyor. Askıda kalan mevzularla alakalı daha şanslı olacağın, daha şanslı ilerleyeceğin bir sürecin içerisindesin. İş, para, kariyer konularında. Şimdi diyor ki bak, birileriyle yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın. Diyoruz ya, en son söyleyeceğini en başta söyleme. Duygusal e, olarak ilerlersen bu yanlış konuşmaları yapacaksın. Hislerinle hareket etme. Konforlu bir hayata çekilmek istiyorsan kaotik durumların içerisine sokma kendini. Planlı ol, planlı ilerle. Çünkü daha özgür olacağın, hayatında çok hızlı değişimlerin olacağı bir sürecin içerisine giriyorsun. Yani bunu istiyorsan öfkelenmeden, sinirlenmeden yoluna bakman lazım diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.